Havuz aldık. Bakın daha minik altı şişen bir havuz aldık.
Evet.
<laughs>
Dalga çok. Bugün de hav- minik bir havuzda geldi Hira. Huu!
İyi biraz
Dalgalara bakar mısınız?
Arkadaşlar bakın biz ne yaptık havuzumun içine.
Köpüklü su yaptık tabii ki de. Ne yapacağız? Dalga geliyor.
<laughs> Aynen.
Ay çok güzel.
Tabii ben de banyo yapıyorum.
Kıyıdayız aslında ama dalga bugün çok fazla değil mi?
Aynen. Sen benim bir boya
<laughs> Dur yüzünü sileyim.
ağzıma girdin.
Ay ay kanka.
Ama tadı güzelmiş he. Yam yam.
Tüh.
Beğendim tadını.
Kanka nasıl köpüklü denizin içinde köpüklü havuzda olmak nasıl?
Ay. Arkadaşlar.
Geliyor.
Oo, beni tutma olur mu?
Bunlar alçak geldi. Hazır he?
Tutma beni olur mu?
Tamam tutmayayım zaten. Simidin de var. Kıyıdayız. Sıkıntı yok.
Kıyıdayız bakın. Tam biraz tabii mesafeliyiz kıyıya. Biraz da uzaktayız yüzelim diye. Kıyıya götürüyorum beni. Uhu, bakın ne kadar çok köpük oldu. <laughs> Bakın ne kadar köpük.
Yakaladım. Woo!
<laughs> Ay, ay, bırak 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 bırak.
<laughs> Bıraktım bıraktım bırak bıraktım bıraktım bıraktım. Hop yavaş. <laughs> Al sana.
<laughs> Burnum, anne burnumda bir şey var.
<laughs>
<laughs> Burnum köpüklü su. Çok güzel köpürdü havuzumda. Güzel.
Oh, keyfe bak. Ya gerçekten aslında çok şey kıyıda olduğumuz için tabii. Çok keyifli dalgalar.
Dalgada kim demir özel ya bu?
Ben zaten normal şartlarda bile ilerleyemiyorum.
Derince bir gitmiyor. İran'ın tatil mekanında ne var?
Ama buralar iyi. Kıyılar, köşeler.
Size bir şey diyeyim mi? İran'ın tatil mekanında ne var biliyor musunuz?
Ne var?
Havuz.
Havuz.
Köpüklü su oldu denizde.
Köpüklü su oldu. Geliyor, dalga geliyor. Hazır mısın? Oo, çok güzel görünüyor Hira. Şey dalga havuzlar var ya Hira, öyle oldu. Değil mi? Dalga havuzu gibi.
Ama iyi ki altı şiş. Bu sefer ne yaptık biliyor musunuz arkadaşlar?
Ah, köpüğe bakın.
Altı şişe havuz aldık. O yüzden dengede.
Evet, altı şiştiği için dengede duruyor.
Aynen yok. Yoksa
<laughs> Dünkü çok komikti çünkü. Çünkü mavi havuzumuz nasıldı Hira? Hira de, he, tam dengeli otur aşkım.
mavi.
Aferin kızıma benim.
Çok güzel diye böyle işte. Oy.
Şey, e, şu ileride de iki tane çocuk yüzüyor mesela.
Bu kadarcık arkadaşlar.
Orası bile derin değil aslında. Ama ben diyorum ya biraz panik yapıyorum.
Biraz da derin. Biraz da derin.
O yüzden çok fazla gitmiyorum. Çok fazla dediğim <laughs> çok komik. Ama burası dizde.
Tutma lütfen beni tutma, ne olur beni tutma.
Yani deniz neredeyse denizin tamamı diz.
Beni tutayım deme.
Ben şimdi şöyle çocuğu göstereyim. Bakın diz yani.
Ay, çok güzel. Amcalara bak nasıl. Bir tane teyzeyle amca var çok.
İnsanlara
Aa, herkes nasıl eğleniyormuş o tarafta ileride Hira. Şimdi fark ettim arkamı dönünce.
çok eğleniyorlar o.
Aa evet, şey gibi oldu herkese, dalga havuz gibi.
Lütfen beni tutma anne.
Tamam.
Tutma da beni düze çevirebilirsin.
Tamam.
O köpük oldu havuzum bakın.
Evet çok güzel ya. Vallahi keyif sende Sultan. Küçük Hürrem'im benim. Daha ne istiyorsun? Şöyle bir denizi nerede bulabiliriz ya Rabbim? Türkiye gibisi var mı ya?
Oo.
Oh, <laughs> köpük banyosu yapıyor.
Ay, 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 pislenmiştim.
Yap yap he.
Pislenmiştim.
Güzelce yıkan. <laughs>
Oo, leş gibi olmuştum, iyi oldu.
Leş gibi miydin? Ay ben de diyordum bir pis koku var bir yerden geliyor ama galiba sendenmiş.
Aynen. Şimdi nasıl kokuyorum canım?
<laughs> Canım köpükler içinde bir düşeceksin şimdi. <laughs> Tipe bakın.
Oo.
Köpük banyosu yapıyor resmen denizin içinde.
Beni bir düze çevir bak.
Çevirdim, çok güzel. Şu boynukuna da sür.
Ay, kirpiklerimi özledim.
Oh.
Kirpiklerden bir çizgi film. Ne neyse. Oo, beni ne olur tutayım değil mi? Ne olur beni elleme. Gerçekten çok isterim.
Tamam ellemiyorum ama hani azıcık gidince biraz tabii tutmam gerekiyor.
Beni biraz...
Elleme elleme beni diyor. Elleme beni diyor. Nasıl olsa biliyor kıyıda. Simidi var. Yüzüne gelecek şimdi. Şoppada. <laughs> Oh, bütün sırtım gitti.
Abi.
Ay çok fena yedim sırtımdan. Allah. <laughs> Dur biraz çekeyim.
Sen sırttan yiyorsun.
İyice kıyıya da gitme. O zaman eğlencesi olmaz. Oo, çok güzel görünüyor.
Ben böyle Müthiş ama.
Uf, köpük köpük. Aslında bizim hiç köpük yapmamıza gerek yokmuş. Zaten deniz oldukça köpüklü.
Aynen.
Değil mi?
Ben tam tersi şöyle.
Geliyor geliyor Hira şuradan baksana. Nasıl geliyor Hira şuradan? <laughs> Hira gitti.
Dalga beni çek.
<laughs> Oh. Ayaklara bak. Çek o ayaklarını. Bütün millet senin pis ayaklarını mı izleyecek kızım? Dur şunlardan çekeyim bari, patilerden.
Patiler.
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 Kokmuş patilerini ama gerçi sabunluyorsun değil mi?
Hayır. Şöyle döneyim.
Dur dur dur.